Herkese selam, Free Fire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı da elmas harcama videosu gelmiyordu. Direkt abi olaylara giriyorum. Arkadaşlar ne yapacağım? Mamayı çıkarıyorum. Mamadan nefret ediyorum. Mevcut olanı da çıkaracağım. Mevcut olan geleceğine gitsin. Diğerleri gelsin. Şöyle hafiften başlıyorum. Bu arada bu şey galiba profile girdiğimizde olan şey var ya. Zannediyorsam ki o arkadaşlar. Hop derken. Ama bu şey söyleyeceğim bak Garena'cığım, bunları bir düzeltmen lazım ya. Bunun şansa odaklı olduğuna emin misin? Gel şuradan bir 179'da bir onu çevireyim. Bu arada bunun siyahı vardı bende. Onu gerçekten bayağı nadir bir şeydi ama Garena'cığım sağ olsun. Neden tekrar getirdi bilmiyorum. Keşke getirmeseydi. Bu arada kaç tanesiyle bu kaza alıyoruz? Muhtemelen 15 mi? İyiymiş diyecektim de şimdi kaç çevirmeye gelecek 15? Bir tane geldi. Ver bir 4. 2 tane verdi. 2 tane bile değil, bir tane verdi. Oha! Garena. Yani ben şimdi buna 179 79 verdiğimde bir tane verecekse anlamı yok ki. Ha şöyle ya. Bu sefer de şey verdi ki. Hayır, 15 tane olmasından belli zaten. Baksana kolay çıkarılmıyor. Oo Garena'cığım ama böyle olmaz bu iş. Ha şöyle ya. Bak bak bak, tekte nasıl veriyor bak. Vallahi veriyor ha. Tekte veriyor. Bir dakika. 179 basınca garanti bir tane veriyor ama. Bir dakika ama böyle yapa yapa da 179'u geçireceğiz. Ne anlamı kalıyor öyle? Neyse dur. Oy, o bugün galiba sağlam bir elmas gidecek arkadaşlar. Ya mamayı ne zaman çıkarsam bir bokluk oluyor ya. Tamam al. Mamayı çıkarmıyorum, al. Geri kalanı kalsın lan. Bir kere basacağım lan. Geldi. Buna da geldi. 1, 2, 3. Puh, Allah be. Keşke çıkarsaydım bu zıkkım mamayı. Artık mamalardan tiksinmeye başladım. İstemiyorum kardeşim mama falan. Heh. Ya ben ne yapıyorum, sen ne yapıyorsun ya? Ya sen manyak mısın? Bir tane çevirdim tekne veriyorsun ya. Daha hiçbir şey çevirmedim ha. O bir tane çevirdim. Ya Garena bak, benim aklımı çelme ha. Çok geç çeldi bile. <laughs> Çok geç çeldi bile. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. O bir tane çevirmede geliyor. İlk çevirme bir de ya. Atölye. Alo. İyi misin Garena'cığım? Garanti veriyorum size. Bunu kesin bak en pahalısını almamı isterlerdi yine kesin. Benim şansım gitti buraya, tamam. Harika, şansımız oraya gittiyse diğerlerine geçebiliriz. Şöyle 1, 2, 3. <laughs> İşte bu ya, benim işte beklediğim performans bu Garena'cığım senden ya. O abi ne oluyor? Ufak bir ağzımı Garena bak, ben bu Garena'nın var ya şeyini seviyorum ya. Böyle bir ne denir ona? Bu Garena'nın ilk baştaki böyle ben bir oyunlar ne yaptı?
Aa, Thompson kutusu gelmiş. Yanlışlıkla açtım. İçinden Thompson çıktı. Abi ne oluyor? Bu sefer de şablon verirse bayılırım. Çok garip bir şeyler oluyor şu an. Yemin ediyorum çok garip şeyler oluyor. Oo. Şey verdi lan. Tamam kardeşim. Tamam kralsın ya. Kral abim eyvallah, cansın abim cansın. Tamam bak. Nedense hep bunda bir leş geliyor. Farkında mısın? Bu çevirmeli şeylerde hep bir leş şeyler çıkıyor. Gidiyoruz başka yere, ne biçim şeyler çıkıyor. Bak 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 bak. Aa, canlı canlı görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bir şey yapmıyorum. Geliyorum buraya, iki tane daha ver oğlum. 3 Allah'ım 5 4 5'li 8'li 70'li ver. 2. Ah, iki tane geldi. Bu da iyi elmas yiyor ha. Bu kadar hızlı şablon çıkarırsak zaten olacağı buydu. Hızlı koşan atın boku seyrek düşermiş derken ay, çok, çok vakit geçirdim basmadan ya. Yemin ediyorum var ya, hiç şablona böyle ücretsizleri çevirip diğer geri kalana gitmek istiyordum arkadaşlar. Hiç aklımda çevirmek yoktu ama iki tane çıkarınca gaza geldim. Sen bir dur hele bakalım, sen dur. Kanka hızlı ver be. Aha 2 3. Artık 3'ten fazla versen artık. Bir 3'ten fazla versen ne olur Garena? Böyle gözün mü çıkar? Hı? Gözün mü çıkar çok merak ediyorum. Tam vermeyeceğim. Ah. Hadi 2 tane. Verdim bu sefer 2 tane de beni kurtardın şundan. Vallahi beni kurtardın sen Garena. Şöyle bir. 10 artı 1'de de verdi muhtemelen değil mi? Verirsin artık o kadar da var. Bazen hakikaten ayıp ettiğini düşünüyorum. Bak şu an tekli tekli basıyorum. Ha şöyle ya, şöyle ya. İyi hoş güzel de. Sen de ama yani. 15 tane de vermezsin. Şöyle giyiyorum ama bu kombinime 3 uymayacak bu arada. Değil mi? Aa, aslında fena olmadı lan. Uymaz diye düşünüyordum ama o harbiden güzel oldu. Yani benim belki ben körümdür arkadaşlar. Olabilir, böyle şeyler olabilir yani. Atölyeye mi abansak? Bu mesela ne çanta? Bu ne? Atış hızı 1 zırh, atış hızı 2 zırh delme 1. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Bu iyi kafa atar ha. Bizdeki skarlar da güzel canım. Çok kararsızım. Çok kararsızım. Atölyeyi daha ben bu arada nadirdir benim atölyeyi ilk günde çıkarışım. Yani en üst şeye alışım. Muhtemelen alamayacağız. Onu söyleyeyim. Abi bu da çok para istiyor arkadaşlar. Vallahi bak. Yani 200'e basacağım. Gidecek şunu verecek. İddiasına giriyor musunuz? Arkadaşlar kanalı çekilişle birinize veriyorum. Eğer atölye dışında bir şey çıkarsa kanalı çekilişle birinize veriyorum. <laughs> Biliyorum ki vermeyecek. Vermez lan, vermiyor ya. Bilmiyorum, vermiyor yani. Neden vermiyor bilmiyorum. Of. Ben ne için geldim? Ben normalde bunları falan çıkarmaya çalışacaktım da gittik atölyeye falan. Abi bu atölyeye ben ya hadi son. Son vallahi bir daha vermeyeceğim. Gideceğim başka etkinlikle uğraşacağım arkadaşlar. Tamam vallahi bu kadar atölye yeter ya.
Tam pes ettiğinizde işte o zaman tekrar başlama zamanı arkadaşlar. Motivation. Motivation. İşte bu ya. Yemin ederim kendi rekorumu kırdım yine arkadaşlar. Tek videoda şablonu aldım ya. En iyi şablonu aldım tek videoda. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Şu an çok duygusalım, bana dokunmayın ağlarım. Ben gerçekten yemin ediyorum arkadaşlar, şunun için, şunun için, bir de şu üçü için girmiştim. Buna para basmak aklımda yoktu. Ben bunlara para basarım diye düşünüyordum. Gittik atölyeyi falan çıkardık. Çok saçma ya. Burada bir etkinlik daha var. Birazcık bir de ona basacağım arkadaşlar birkaç kere. Hadi ondan sonra bırakacağım. Nerede o? Heh bu. Buna basacaktım arkadaşlar. Şöyle 150 elmas veriyorum abi buna. Ne verecek? Bu ne lan? Ha yağma sandığı. Oha. İki tane daha verirsen zaten kaç oluyor? Bir de garanti yazmışsınız oraya ya. Allah'ım yarabbim. Ha anladım. Diğerlerine para vere vere arttırırsan o şekilde çıkmayacak. Anladım. Neyse anladım Garenacığım ya. Bu da bir türlü çark yani. Anlaşıldı. Ver abicim. Hadi. Tam 10.000 elmas kalana kadar harcayacağım. Hadi al. Bir şey diyeyim mi? Bak gerçekten iyi para gitti arkadaşlar. Hakikaten söylüyorum. Kaç? 13.500 falan vardı herhalde. 3500 elmas gitti ama kazağı aldık. Atölyeyi aldık ki atölyeye sadece 3500 5000 gidebilir. <laughs> Hani oyunun sağ solu belli olmaz. Bir yerden saçma sapan bir aradan Thompson çıkardık. Onu hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum ama çaktırmadan bir yerden Thompson çıkardık bunu. Menzil 2 doldurması bir... Oha bir de ölüm anonsu falan ha, öyle boruda değil. Vay be. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok dolu dolu bir video oldu arkadaşlar. Güzel, Allah bereket versin. Harbiden çok iyi şeyler çıkardık arkadaşlar. Şimdi yalan yok. Aha yukarıda bir şeyler yazıyor. Çarkıfelek oyuncu Duksal şablon yanan efsaneler kazandı. Oğlum ne şablon lan? Çıkardık çıkardık en iyisini aldık manyak. Hala yeni şey şablon çıkardı diyor. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Gerçekten 3500 elmas gitmesine rağmen dolu dolu şeyler çıkardık. Bence karşılığını aldık. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olsanız iyi olur. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.